Değerli arkadaşlarım, tekrardan selamlar. Mike Tyson'dan Anthony Joshua ile ilgili bir açıklama geldi. Ama ben bu yapılan açıklamayı sadece Anthony Joshua ile kısıtlı kabul edilmesini istemiyorum. Önemli bir açıklama çünkü özellikle de boksla ilgilenen arkadaşlarımızın bu tür açıklamaları bir anekdot olaraktan kafalarının bir yerlerinde tutmalarını özellikle de rica ediyorum ve tavsiye ediyorum. Çünkü önemli açıklamalar bunlar. Öncelikle Mike Tyson neler söyledi? Daha sonra da Mike Tyson'ın söyledikleri şeylerle ilgili biraz ben açıklama yapmak istiyorum. Mike Tyson yapmış olduğu açıklamada ya çok daha fazla şeyler öğrenebilirdi. Ona çok daha farklı şeyler öğretilebilirdi. Ben onun kağıt üzerinde bir şampiyon olduğuna inanmıyorum. Sadece çok büyük bir kişi diyor Anthony Joshua'dan için. Tabii ki bu büyüklükteki birisinin dövüşmesi çok zordur ve özellikle de kendisinden çok daha küçük boksörlerle maç yapması gerçekten çok zordur diyor Anthony Joshua'dan için. Wow. Arkadaşlar, önemli bir açıklama dedik. Yani bunlar gerçekten bir anekdot olaraktan algılanmalıdır diyorum ben. Bildiğiniz gibi Anthony Joshua'nın Andy Ruiz Jr. maçına kadarki bir fiziği vardı. 1 Haziran 2019. O maçta da Anthony Joshua'da bir vücutçu fiziği vardı. Hatta Tyson Fury onunla sürekli dalga geçerdi. Hani sen bir boksör değilsin, sen bir vücut geliştirmecisin, vücut geliştirme yapan biri gibisin gibi açıklamalarda bulunuyordu. Tabii ki Anthony Joshua'nın hem boyu uzun hem de çok fazla bir kas kütlesi var. Bu kas kütlesi ona alt katlarda belki bir avantaj sağlamış olabilir. Ama tabii ki üst katlara çıkıldıkça bu aşırı kas kütlesi Anthony Joshua'da sıkıntılar vermeye başlamıştı ki bunun sinyalleri aslında Vladimir Klitschko maçında gelmişti. Sinyal orada geldi, artık bir çeki düzen ver. Çünkü bu kitleyle çok daha üst katlara çıkman mümkün değil. Dolayısıyla da zannedersem 6. rounddaydı. Knockdown olmuştu. Tabii ki çabuk toparladı. Tekrardan mücadelesine devam etmişti. Ve Andy Ruiz Jr. Bu arada Carlos Takam maçında da sinyaller var ki ta ki Andy Ruiz Jr. maçına kadar Anthony Joshua bunun farkına varmadı. Andy Ruiz'le yapmış olduğu maçta da maalesef facia yaşandı. Çok aşırı büyük olması ve çok fazla kas kütlesinin olması Anthony Joshua'yı çaresiz bıraktı arkadaşlar. Dolayısıyla da mücadele sporları yapan arkadaşlar, özellikle de boksla ilgilenen arkadaşlarımızın bu tür açıklamaları çok can kulağıyla dinleyip ona göre hareket etmeleri gerekmektedir. Ha, bununla ilgili tabii ki en son söylediği bir söz var. Yani bu tür büyük boksörlerin daha küçük boylu boksörler karşısında çok zorlandıklarından bahsediyor. Arkadaşlar, bu zaten bir kuraldır.
Yani şimdi rakibinize göre bir teknik geliştirmek zorundasınız. Hani adama bakıyorsunuz mesela 2 metre boyundaki bir adam bile 1.95-2 metre. Benim tanıdığım arkadaşlarım da var mesela böyle neredeyse 2 metre boyu var. Hala bu şekilde eğilerekten. Dedim ne yapıyorsun? Mike Tyson böyle yapıyor. Ya tamam da o adamın boyu 1.78. Sende 2 metre boy var. Niye eğiliyorsun ki? Yani bunları çok iyi hesap etmek gerekir. Tıpkı Wilder gibi. Mesela Wilder hiç eğilmiyor. Neden? Çünkü o uzanma mesafesini kullanıyor. Uzandığı yerden. O uzanma mesafesini bir avantaja çeviriyor. Ya bunu şunun gibi düşünmek lazım. Ki ben Teddy Atlas'ın o tür benzetmelerini gerçekten çok seviyorum. Teddy Atlas bu tür şeyleri hep böyle askeri terimlerle, askeri teknik, taktiklerle anlatıyor. Çok da güzel anlatıyor. Ben de bunu şuna benzetmek istiyorum arkadaşlar. Yani düşünün, bir askerin elinde piyade tüfeği var. Onunla istediği gibi hareket edebiliyor. İşte mevziyi değiştirebiliyor, koşabiliyor, işte istediği her şeyi yapabiliyor. Küçük çünkü. Ama mesela büyük, daha büyük, ağır bir makinalı tüfek kullandığında ne yapıyorlar o adamı? Yani büyük bir MG3 ile herhalde mevziler arasında böyle koşturamazsınız. Dolayısıyla da daha yüksek yerlere çıkartıyorlar onları. İşte büyük mesela ne bileyim işte uzun mesafe atış yapan tüfeklerde adamları hep yukarı mevzilere koyarlar. Neden? Çünkü o adamlar hareket edemezler. Yukarıda olması gerek. İşte boksta da bunun gibi bir şey. Wilder gibi kuledesiniz. Uzanma mesafenizi, boyunuzu kullanıyorsunuz. Dolayısıyla da rakibe bu şekilde mücadele ediyorsunuz. Daha küçük boylu rakiplerde işte sıkıntı çıkıyor. Daha doğrusu daha kötü görüntüler oluşturabiliyor uzun boylu boksörle kısa boylu boksör. İşte Anthony Joshua bildiğiniz gibi 1 Haziran'da yenildi ama 7 Aralık'ta çok enteresan bir teknikle geldi Anthony Joshua. Birçok boks hayranı bizim ülkemizde de dair korkaraktan dövüştü dediler ama başka çaresi yok. Çünkü onun yapması gereken oydu. Diğer türlü rakibine üstünlük sağlayamazdı arkadaşlar. Dolayısıyla da boy bazen de insanlara böyle dezavantajlar sağlayabiliyor. Dolayısıyla Anthony Joshua tarzında bir boksör veya işte Deontay Wilder kendi göz seviyesindeki boksörlerle çok çok daha rahat, çok daha etkili atışlar yapabilir. Mesela işte şunu düşünebilirsiniz. Mike Tyson'da da çok fazla kas kütlesi var. Arkadaşlar Mike Tyson'daki vücut ve kas kütlesi onun genetik hali, yaratılışı öyle. Yani adamın kendisi de söylüyor zaten. 17-18 yaşında 97 kilo geliyor. 1.78 boy var. Yani böyle kaç tane adam olabilir ki? 1.78 boyla 97 kiloda kaç tane 17-18 yaşındaki 17-18 yaşında bir genç olabilir ki? Bunlar istisna şeyler ama bir kaide vardır. Kaide değişmez. Canelo da mesela Mike Tyson tarzında, o da böyle daha vücudu normal insanlara göre biraz daha fazla kas kütlesini kaldırabilir ama bu onların orijinal halleri değil. Tam anlaşılması için. Dolayısıyla da güzel bir açıklama ve bu açıklamaların özellikle boks sporu yapan arkadaşlarımız için gerçekten bir anekdot niteliğinde olmalıdır. Fazla kas kütlesi sizin hareket kabiliyetinizi düşürür, hızınızı düşürür, şiddetinizi düşürür. Bir yerlere kadar belki etkili olabilirsiniz ama sonuçta daha derin roundlarda veya üst katlara çıktığınız zamanlar bu üst kattaki rakiplerle çok büyük bir sıkıntı olur. Ben Mike Tyson'a tamamen tabii katılmamak mümkün değil. Bu Anthony Joshua örneği, dediğim gibi Anthony Joshua sadece bir konu mankeni olarak ben burada kabul edilmesini istiyorum. Çünkü baktığınız zaman bugün Tyson Fury arkadaşlar, bir hani Tyson Fury'yi hiç görmeyen bir adama gösterseniz der ki ya bu adam spor bile yapmıyor diye düşünebilir. İşte bu, yani bu sporda maalesef böyle arkadaşlar. Tabii ki hani olmalıdır. Çünkü görsellik de çok önemlidir bu işte ama bunlara dikkat etmek gerekir diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle tekrardan esen kalın.